Sağımızda izi var inli servis katof akmayi gostariziyor. Yeah. Bana bir dayana, daha dayanamam, Sadece seni bağ veren şuna bağ Dostlar kanalıma abone olmağı ve bildirimleri açmağı unutmayın. Bu da bizim maktimiz kakızları. <laughs> evet. Bu arada Nergiz Güllerim de açıyorum. Nergiz Güllerim göstermek istiyorum size. Bu fesirde bu Nergiz Gülleri açıyorum. Şu i̇şte fevral ayında açıyorum. Dostlar, indi sizinle sağlaşıram. Helelik.